Boşuna Rize Fenerbahçe'nin arka bahçesi demedim arkadaşlar.
Sen beşe bakma da. <laughs> beş yok, beş yok, beş yok.
Tepki videolarımızın Çaykur Rize, Ulu, şanlı, yüce, heybetli Fenerbahçe'mizin, kudretli Fenerbahçe'mizin maçına hoş geldiniz. Fenerbahçe'mizin üst üste iki sezon şampiyon yapan büyük teknik direktörümüz Christoph Daum vefat etmiştir. Başımız sağ olsun, üzgünüz. Öte yandan bugün totem yapmayacağım arkadaşlar. Totem yapasım yok bugün. Kalbim her zaman olduğu gibi şu anda da Fenerbahçe'den yana, bundan sonra da Fenerbahçe'den yana olacak. İçimden geçen skor üç bir ya da dört bir gibi düşünüyorum. İnşallah da öyle olur.
Ben de Allah rahmet eylesin diyorum Christoph Daum'a. Türk futboluna çok şey katmış bir insan kendisi. Onun dışında zaten arkadaşlar Kasımpaşa'da Çaykur Rizespor'u biliyorsunuz. Fenerbahçe'nin arka bahçesi. Son on maçında bir tane beraberliği yok Fenerbahçe'ye karşı. Son on maçta Rizespor onda on yapmış mağlubiyette ya. Rizespor da aslında lige iyi başladı İlhan Palut'la. Başakşehir'le berabere kaldı, deplasmanda Adana'yı falan yendi. Mourinho'nun açıklamaları var. Rize bu ligin en iyi top oynayan takımı diyor. En iyisi Rizespor'muş. Bakalım ne kadar iyi Rizespor. İzleyip göreceğiz. Ama ben Rizespor'dan hiçbir şey beklemiyorum. Dediğim gibi Fener'in arka bahçesi sonuçta.
Sen madem bir forvete yirmi milyon vereceksin, neden Dzeko'yu ilk on bir oynatacaksan? Dzeko'yu ilk on bir oynatacaksan vermen çok saçma. Abi ben bu adamı ne zaman izleyeceğim? Sezon sonu mu izleyeceğim? Şampiyonluk gittikten sonra mı izleyeceğim? Zaten gitti, biz bu sene de şampiyon olamayız. Ferdi'yi gönderen yönetimle biz hiçbir zaman şampiyon olamayız. Sen ne yapıp neydi bu adamı bu takımda tutman gerekiyordu. Şampiyonluk çoktan gitti. Bu yönetimle bilmiyorum daha ne kadar devam edeceğiz artık. Çok şey demek istiyorum ama hiçbir şey diyemiyorum. Pek de fazla bir şey söylemek istemiyorum.
Bu arada ben Ali sana katılmıyorum. Burası Türkiye Ligi. otuz milyon bir topçuya veriliyorsa kimsenin burada tutma lüksü yoktur. Adam geçen sene gidecekti zaten. Hatta Salih şey demişti. Şampiyon yapmadan gitmeyecek, kafaya koymuş falan diye. Baba adam Fener'in şampiyonluğu beklerse bir on beş yıl daha gidemez o zaman.
Zaten pazara belli yani, kimin şampiyon olacağı belli. Adam şimdiden söylüyor.
Alakası yok yani, hani orada şampiyon olamıyorsan adam bekledi. Bu sene olur mu dedi. Olmadı. Gitti yani. otuz milyona Türkiye Ligi'nde takımda tutabileceğim bir tane oyuncu yok. Mbappe'yi getir. on yedi on sekiz yaşındaki Mbappe'yi getir koy bir takıma. Abi otuz milyon teklif geliyorsa Türkiye Ligi'nde vermek zorundasın bu ekonomide. Neyse maça geçelim arkadaşlar.
Oha! Ah!
Abi şaka mı ya bu?
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen?
Heh.
<laughs>
Yine yalandan.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Yine yalandan. Gol girdiğini anlamadım ha ben.
Ben bir şey bak ben dedim şutu çekti, okey. Kaleye doğru gidiyor. Kalenin arka tarafından filelerin arkasında kaldı sandım topu. Bir baktım kalede. İçeriye mi çeldi o?
Kalecinin yediği gole bir bak, kafaları yersin ya.
<laughs> İyi vurmuş ha topa. Top son anda sola dönüyor.
Lan iyi vurması mı var, üstüne gelen topa bak. Abi yediği gole bak ya.
Güzel güzel. Helal olsun Fred. Helal olsun oğlum. Helal olsun oğlum.
Yani şu kaleci neyse.
Geldi. Sakattı. Adam sakattı. Fred geldi. Şapkadan böyle tavşanı çıkardı. Eline aldı. Kahvesini de böyle içiyor.
Rize'nin kalecisi de kalede uyuyordu arkadaşlar. Ali İhsan'ın bu içtiği kahveden şu kaleciye de vermek lazım ya. Yediği golün açıklaması yok. Boşuna Rize Fenerbahçe'nin arka bahçesi demedim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Dakika on yedide bir sıfır yapıyor Fenerbahçe. Gaz Yıldırım hoş geldin kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
Vallahi tatiller bitti.
İyi gezdin ama.
İyi gezdik. Gezerken de tabii <laughs> puan kayıpları da yaşadık.
Bu maç hakkında ne düşünüyorsun? Dakika olmuş yirmi iki.
Vallahi zor maç. Yeneceğiz diye düşünüyorum hani iki haftadır da Lille maçları olsun. Lille maç kendi evimizdekinde iyiydik de takım transfer istiyor orta sahaya. Mourinho en azından istiyor. Yani şimdi normal şartlarda bu kadro ligin bayağı şeyinde yani. Geçen seneki Galatasaray maçında da gördük on kişi kalmış şeyde Fred tek başına orta sahayı tarumar etti. Fred'in olmadığı senaryoda da orta sahaya gidiyor.
Çöküyor.
Yeneceğiz. Güzel transferleri de alacağız. Toparlayalım ya. Dzeko otuz dokuz yaşında topçu. Yedek dursun ya. Gerçekten hani Fenerbahçe'nin geçen hafta da gördük. Forveti şu an Dzeko değil. Göztepe savunması yedi bitirdi Dzeko. Şu an Fenerbahçe başarı istiyorsa Tadic, üzülerek söylüyorum, İrfan'ın yedeği olmalı. Dzeko da Nesyri'yi yedeklemeli. Cenk'le de forma rekabetine girmeli. Kangren bir bölge varsa duygusallığın zamanı değil. Bu takım on senedir şampiyon olamıyor. Gerçekten Dzeko duvar pası. Duvar gibi adam orada duruyor. Duvar yani.
Vur!
Abi.
Aa!
Pardon pardon.
Adam heyecandan bir.
Gene yiyecek seni. <laughs>
Sen yine mi geldin? <laughs> Allah Allah. Tadic şut çekti Alisan.
İlk defa.
Tadic şut çekiyormuş arkadaşlar. Ben sanıyordum sadece böyle pas mas verebiliyor.
Dakika otuz Tadic'in şutu defansa çarpıyor, kornere gidiyor. Yani adama çarpmasa dümdüz kaleye girmişti o top.
Baba Caner Erkin'i alın ya. Bu oyunu oynayacaksan Caner'le Gökhan'ı. Gökhan da emekli olmuştu. Arayın iki şey yapın böyle. Gökhan gel bir hazır bir antrenman ye. Bir iki hafta antrenman yesin. Gelsin Gökhan'ı da alalım. Orta açalım. Bol bol. Bu nasıl bir oyun ya? En azından isabetli orta açıyor.
Yapma oğlum ya, yapma oğlum ya.
Vur lan.
Atamadı Dzeko.
Farkındaysanız ne ayağa kalktım.
Abi.
Karşı karşıyaydı pozisyon arkadaşlar. Zaten dakika kaç?
otuz yedi. Oy.
Onu s**eyim, bu daha heyecanlandırdı. Daha çok heyecanlandırdı beni. Sıyırmış daha sanki. Dzeko az önce karşı karşıya kaldı. Böyle şey bile yapmadım ha. Şöyle durdum sanki normal yanına pas verirsin ya. Abdullah Avcı'nın futbolu. <laughs> Aa. Aa. Oğlum o orada böyleyse penaltı ha, değil mi? İndir, eminseniz indirin yere adamı.
Dakika otuz dokuz penaltı bekliyor Fenerbahçe yine. Hakem durun dedi, dinleyecek.
Bir, bir yanlışlıkla hani bir iletişime geçsen, Bein Spor sen de bir yanlışlıkla bize pozisyonu göstersen. Bir şey yok.
Basmış mı?
Ben bir şey görmedim de bir. Oo.
Yok sanki ya.
Koşarken dur bir dur şurada bak şurada.
Basıyor sanki ya.
Aa basmış.
Ama
Basmış ya.
Basmış.
dışarıda basmış gibi duruyor.
Baba yakından bir tane göstersene ya pozisyonu. Kullan dedi arkadaşlar. Verim VAR'a bile gitmedi.
Şaka gibi ya. İkinci penaltımız verilmedi arkadaşlar. Net penaltı bu arada yani.
Müdahale var da acaba içeride dışarıda mevzusu mu?
Abi pozisyonu da izleyemiyoruz ki yani. Rize'nin bu stadı da muhteşem stat. Kamera açısı da muhteşem. Adamlar çekemiyor. Gerçi çekse de göstermiyor bazen de. Dakikada kırk bir oldu arkadaşlar. Hadi lan bu götürdün adamı. Ah Livakovic.
Vur! Ya yapma oğlum, vur kaleye vuracaksın ya. Aptal mısın nesin lan? Koca kale lan. La şurada bak üç kişi oyundan düşürdün. Ender gelişen Rizespor ataklarında Livakovic kurtarıyor. Dönen topu da avuta vuruyor. İlk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz. İkinci yarı başladı arkadaşlar. İkinci yarıya başlarken herhangi bir değişiklik yok oyuncu olarak. İkinci yarıdan ne bekliyoruz?
Fenerbahçe'nin daha derli toplu savunmadan daha rahat çıkan bir Fenerbahçe bekliyorum. Bir de hücumda daha bitirici olmalarını istiyorum da bizi bitiriyorlar ekran başında. Bizim Fenerbahçe admini herhalde uyuyor. Tanıyan eden varsa sosyal medya hesaplarını kim kullanıyorsa bir uyandırsın onu. Tüm Twitter çalkalanıyor yani, penaltılar, hemen ilk müdahalelerde verilen sarıları konuşuyor, konuşuyorlar. Bizim admin uyuyor. İyi uykular kardeşim, sen uyumaya devam et. Sahipsiz yani Fenerbahçe taraftarı olarak gerçekten uyuyor. Şu anda mesela Fener'in lehine bir şey olsaydı ezeli rakibi hemen paylaşım yapmıştı. Yaptı da. Bizim admin uyuyor. Maçtan sonra da kötü bir sonuçta zaten skoru yazar sadece. Boşver, uyu.
Abi bu Tadic hala sahada yürüyor. Abi benim ikinci yarıdan beklentim Tadic'in çıkartılması, Dzeko'nun çıkartılması. Fazla beklentim yok. Bunlar çıkartılırsa zaten biz bunlara fark atarız. Top oynamıyorlar sahada. Oynadıkları top ortada. İki tane artık gerçekten yaşlanmışlar. Tadic'i ya on numarada oynat ya da hiç oynatma. Adam koşamıyor bile sahada. Dzeko sabahtan beri sahada yürüyor. Ve ben bunları izlemekten yoruldum. Bunları söylemekten daha çok yoruldum.
Rize'nin yaylalarına gitmek yerine şu havada bir akşam yürüyüşüne çıkalım demişler. on tane oyuncu sahada yürüyor, bir tane de kalede bekliyor. Kaleye gelen topu da içine alıyor zaten o da. Rize senden hiçbir şey beklemiyorum. Oha ya.
Oha!
Böyle şaşırt bizi a**ım ya.
Nasıl attın?
Böyle şaşırt bizi ya.
Attığı gole bak ya. Oğlum ya şaka mı ya bu Rize'nin yediği goller şaka mı ya?
Biz bugün nasıl goller atıyoruz? Bu nasıl bir gol lan?
Şaşırt bizi ya. Dzeko belki sol ayak mısın haberin yoktur.
Evet, Gökhan Akkan'ın yediği ikinci gole bak ya. Abi ya. <laughs> Ay ay.
Normalde pas verecek. Pas vermiş.
Bak bak yediği gole bak abi.
Kaleye girmiş.
Allah aşkına şu yediği gole bak ya. Şu yediği iki gole bak ya şu adamın. Dakika elli dört. Gökhan Akkanlı Fenerbahçe iki. Çarşamba Spor. Çarşamba ne anasını satayım. Çaykur Rizespor sıfır. Şey, şey yazmış çarşamba. <laughs> Abi nasıl gol yemiş ya?
<laughs>
Hani Gökhan Akkan yeme yani, bunları yeme. Yiyorsan güzel o İsmail Yüksel'inki gol olsaydı bari. Ben de böyle gol sevmiyorum yani. <laughs>
Ben tepki veremedim lan.
Kasıtlı yediğini düşünmüyorum. Ekmek yiyor sonuçta Uğur.
Baba böyle goller yenmez ya. Süper Lig kalecisi şu golleri yer mi ya?
Yemez. Ben de onu diyorum.
Baba bir de rakip Fenerbahçe, senin bilenmen lazım ya.
Of.
Ananı satayım.
Abi bu beygir ya bu. Bu adam beygir ya. Alın şunu. Of. Şuna bak ya. Alın şunu bonservisini ya. Vallahi alın ya. Patlarsa da elimize patlasın ya. Patlayacaksa bu adam patlasın ya. Vallahi alın ya.
Bir, bir balon daha patlasın.
Hayrat mıyız oğlum biz? Onu al, bunu al. <laughs>
Ali sen bonservis falan diyor da bence Fenerbahçe'nin yeni transferi Gökhan Akkan arkadaşlar. Haberiniz olsun. altı milyon <laughs> vermiş olabilirler.
Eğer sen bu şeylerden transfer yapıyorsan Galatasaray transfer rekoru kırdı yani, onu söyleyeyim ben sana. <laughs>
Gol be!
Gol be!
İşte bak buna sevinirim abi.
Abi şu Gökhan Akkan'a ben var ya.
Ben buna sevinirim abi.
<laughs>
Maximin ikidir hayvan gibi.
Oh, şimdi rahat izleyebiliriz.
Maximin ikidir hayvan gibi taşıyor topu ya. Szymański mükemmel gördü onu. Depar atıyordu. Arkaya pası verdi. Fred'in arkaya koşusuna Maximin asist gol bitti. Bu kadar.
Dakika altmış iki, Fenerbahçe durumu üç sıfır yapıyor. Kaleye bir tane kova koysalar inanın kovaya çarpar top kaleye girmez yani.
Bu, bu konuda haklı bak. Bu konuda haklı.
Harbi sana bir şey, bu neymiş lan bu Gökhan Akkan?
İlk uçakla yollayın mesela bunu. Nereliyse yollayın yani. Oha.
Gol be!
Ya var ya.
Hat-trick!
<laughs> Oğlum gene adam içeriye aldı lan topu.
Tam diyecektim ki oha dedim. Niye oha dedim? İlk defa Gökhan Akkan top tuttu çünkü.
Onu da içeriye tuttu ama.
Devamını içeriye aldı zaten yine. Şaşırtmadı yani. beşte dört. Bravo Gökhan.
Fred ama bomba gibi dönüyor. Sakatlıktan en mükemmel şekilde dönüyor. Hat-trick'le dönüyor.
Ama bu zormuş. Şimdi Gökhan'a da laf etmeyin baba, bunda da. Bunda, bunda da adama yük.
Baba dizine vurmuş. Dzeko zaten adamın dizini şut atmış. Yani bu da Gökhan Akkan'ın dizini çöp kovasına çarpan top
Ya vallahi bak. Ha, çöp vurmuş, çöp çıkarmış, kalite atmış diyebilir miyiz?
deriz.
<laughs> Ya Dzeko'ya da çöp demek istemiyorum ama baba vallahi ilk on bir oyuncusu değilsin. Şu an değilsin yani.
Formunu çok kaybetmiş.
Formunu çok kaybetti. Yani Dzeko'dan gol istiyoruz ama Dzeko farklı bir görevde oynuyor. E onu yapınca da yoruluyor adam.
Artık bu Gökhan Akkan'a sinirlenemiyorum bu arada. Yani hani bir sinirlendim, iki sinirlendim de adam beni alıştırdı yani. Derken bunu da ye.
Gol! Gol!
Oğlum bunu da ye dedim, bunu da yedi ya. <laughs> Abi şaka mı lan bu takım? Lan bu Rize şaka falan mı lan? beş tane yedi.
Tam diyecektim.
Galatasaray averaj takımı tabi Beşiktaş tarafından beş yeniler. Bugün biz de averaj takımı olan Çaykur Rize'ye beş attık.
beş yok, beş yok, beş yok, beş yok. <laughs> Arkadaş beşi de bakma bakma.
beş, beş attık. Bazı takımlar iyi bilir.
Bakma bakma beş. altıda da bakmayacağım.
Bazı takımlar iyi bilir. Severler beş rakamını. Sıra altıda.
Ne yapsın Gökhan Akkan, ne yapsın?
Oğlum bu...
Abi yaptı yapacağını, daha ne yapsın babacım?
Biz ne izliyoruz lan?
İsmail'e helal olsun ama. Gökhan mesela iki golden sonra o ıslığı yemesi onu tamamen düşürüyor maçtan.
Dakika altmış yedi, durum beş sıfır oluyor. İsmail Yüksek Gökhan Akkan'ı teselli etti de takım arkadaşını teselli ediyor İsmail Yüksek de, ne yapsın?
Sen beşe bakma da. <laughs> beş yok, beş yok, beş yok.
Maç bitiyor arkadaşlar.
Tüh.
altı olmadı diye mi üzüldün kardeşim?
Tabii ki de.
Beşiktaş'a diss attık herhalde.
Beşiktaş'ın Galatasaray'a uyguladığı tarifeyi Çaykur Rizespor'a uyguladık. beş tane attık. altıyı çok istedim. altı numara transferiyle beraber altıyı istedim. Ama olmadı. Demek ki altı numara transferi gelmeyecek.
Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hepinizi seviyoruz.
Yorumları, yorumlara da bekliyoruz. Yorumları da yapın artık. Hakem nasıldı?
Fenerbahçe'nin mesela pe- pozisyonu penaltı mıydı değil miydi yorumlarda belirtin arkadaşlar.